Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bu sizlerle YouTube'da nasıl kanal açıldığını söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle şurada bir e, oturum açı oluyor. Oturum açı tıklıyorsunuz, oradan oturumuzu açıyorsunuz. Ondan sonra burada kalanınız kalan evet, kalanınız, kanalınız çıkıyor. Kalan kanalınız çıkıyor arkadaşlar. Kanalınıza tıklıyorsunuz. Değiştire tıklıyorsunuz. Buradan isterseniz ondan <clears throat> değiştire tıklıyorsunuz. Oradan sonra arkadaşlar isimlerinizi yapıyorsunuz. Buradan madem e, istediğiniz ismini işte burada eğitim falan istediğiniz falan seçiyorsunuz. Ondan sonra e, isminizi seçiyorsunuz. Buradan ben KarışıkOyunları seçmiştim. Arkadaşlar öyle bir şey. Ondan sonra tamam'a tıklıyorsunuz. Evet. Tele tıklayalım. Arkadaşlar buradan KarışıkOyunlara tıklıyorsunuz oradan. Ben çok fazla değiştirdim için ismim tamam tıklayamadım. Oradan tamam tıklıyorsunuz. Ondan sonra oluyor. Ya burada profilinizi seçebiliyorsunuz. Video yüklemek için de arkadaşlar şöyle ben bir geri döneyim. Şurada yükle şey oluyor. Yükleye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yüklenecek dosyaları seçimine tıklıyorsunuz. Burada videolar gözüküyor. Bu videoları hmm, atıyorsunuz ama arkadaşlar benim sadece bu kadar videom değil. Arkadaşlar böyle böylecelik böylelikle e, hem YouTube kanalınız oluyor hem de atıyorsunuz videonuzu. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.